Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Slime kanalıma hoş geldiniz ama adı farklı olacak. Hadi başlayalım. Slime malzemelerimizde burada Study marka tutkalımız var arkadaşlar. Bu arada slime yaparken yüzler gözükmeyecek ama ellerimiz gözükecek. Çünkü arkadaşlarımla yapacağım. Evet, kanala haftada bir ya da haftada iki bazen slime videosu gelecek. Bazen bu planda göreceksiniz. Bitti arkadaşlar. Dibinde kaldı. Bunu da ters çevireceğim. Bazen bu planda göreceksiniz arkadaşlar. Bazen de dışarıda slime yapacağım. Kabım biraz pis, kusura bakmayın. Ama içinde renk yok. Böyle gösterebilirim. Bu arada bazen videoları 3 kişi birlikte çekeceğiz. Bazen de kendim çekeceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Tüm slime şekillerini de göstermeye çalışacağım. Normal suyumuz. Az bir şey koyalım. Bu arada slime'ımızın ismi ne bulduysan kattık slime olacak. Biraz yeşilimsi mavimsi olabilir. Renkte hala karar veremedim. Malzemeleri sayacak olursak da iki farklı sıvı sabun kullanacağım. Tıraş köpüğü, boraks su, buraya sıvı sabun koydum. Saç kremi, şampuan, duş jeli, bulaşık deterjanı koyacağım. Bir de boyamız arkadaşlar. Hangi renk yapacağımı karar veremedim.
Yeterli bu kadar. Biraz fazla koydum herhalde. Tıraş köpüğünü en son koyacağım. Her malzemeyi koyduktan sonra da karıştıracağım. Bu arada Study ile güzel slime oluyor. Şimdi bulaşık deterjanını koydum. Sıra duş jeline gelelim. Genellikle alışverişimi Watsons'tan yaptım. Biraz şöyle dökelim, rengi siz görün. Aslında pembe gibi duruyor. Ama ben bunu maviye çevirebilirim. Ortada çok güzel koku geldi. Yerine koyalım. Bunları gratis ve Watsons'tan aldım. Tıraş köpüğü hariç, boraksı su, bir de desto harici. Şimdi şampuanımızı koyalım. Sıra saç kreminde. Bu kadar yeterli. Ben bunları slime için aldım. Vücuduma sürmüyorum arkadaşlar. Şimdi ilk boyamızı koyalım. Mavi kullanacağım. Onu da şey çubuklarıyla alacağım. Dondurma çubuklarıyla alacağım. Şuraya sürüyorum. Az bir şey daha sürelim. Daha kanal açmadığım için kanal ismini söyleyemedim. Ama yakında açacağım arkadaşlar. O kanalımda da slime videoları atacağım. Belki ileride kendimizi tanıtırız. Belli olmaz.
Elimde boyandı. Neyse ben ileride geçiririm. Şimdi tıraş köpüğünü de koyalım. Pofuduk yapmak için. Ben bunu iyi bir karıştırayım. Biraz daha bir tık daha mavi halledeyim. Gelim arkadaşlar. Videoyu çok uzatmayacağım. Uzun tutmayacağım. Arkadaşlar bakın geldim. Her şeyi kullanmadım. Bunu da koyalım. Ondan da az bir şey kullanalım. Çünkü bu çok sevdiğim bir su sabun. Ekstrada da ne olur olmaz az daha tutkal ilave ettim. Bir tık fazla daha boya ilave ettim. Sıra borakslı suda. Ben bu slime'ı yapayım. Kameranın bir tık yerini değiştireceğim. Geleceğim arkadaşlar. Yani o biraz daha sizin gözünüzün önünde karıştıralım. Tutmaya başladı. Slime olmaya başladı. Yapıp kameranın şeklini değiştirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi slime oldu. Ben etrafı toplayıp geliyorum. Kamerayı biraz alçaltmadım. Hemen etrafı toplayıp bu arada kaşığımı da temizledim. Yani hemen etrafı masayı toplayayım. Tertemiz bomboş yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim slime'a. Bir tık ele yapışabilir. Ama slime çok güzel oldu.
Slime ele yapışıyor ama sert oynayınca. Dediğim gibi haftada bir ya da haftada iki slime videosu gelecek. Yani bir ay boyunca, sonrasını bilmiyorum. Slime bu arada yani yenilmeyen bir şey de çok zararlı bir şey de değil. Güzel bir mavi slime oldu. Aslında ben bunun bebe mavisi yapmak istiyordum da bir tık fazla mavi koymuşum.
Bir dakika böyle durabilse. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Mesela slime yapışıyor ama attım şuralara bir şeyler. Bunları toplamasaydı slime olmazdı ama toplayan bir slime oldu. Yani bu demek ki çok güzel bir slime oldu demek. Artık haftada bir hafta ya da iki ya da iki haftada bir slime videoları gelecek. Bu arada neyse, o bende kalsın. Görüşmek üzere. Dur. Görüşmek üzere. Tırnakların acıyor mu diye sorarsınız da. Evet, maalesef acıyor. Dibine de giriyor maalesef ki. Neyse. Ama ojesiz daha iyi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.